Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videoda A S P nokta NET Core beş nokta sıfırda Nested Layout Page işlemini göreceğiz. Nested Layout e, iç içe e, layout e, sayfalama manasına geliyor. Burada şöyle bir işlem yapacağız. Normalde e, A S P nokta NET Core M V C'yi biz oluşturduğumuzda bize standart bir layout shared'da layout page page'imiz geliyor. Ee, burada ikinci bir sayfa içinde ikinci bir layout ekliyoruz. Buna nested layout deniliyor. Burada nasıl yaptık? Bir tane e, nested controller oluşturdum. Index, nested bir, nested iki ve nested üç olarak e, action result'larını oluşturdum. Sayfalarını oluşturdum. Buna karşılık da burada gördüğünüz gibi. Sonrasında da layout nested olarak da bir alt, yani iç, içeride olacak olan bir layout ekledim. Layout nested diye. Buradaki incelik şu. Sayfalarda e, oluşturduğumuz layout nested e, U R L olacak. Layout'ta seçili olarak. Layout nested'de de ana layout olan alt tire layout C S S H T M L olacak. Şurada göründüğü gibi. E, bu projenin kodlarını GitHub, GitHub hesabımdan Nested Layout Page in A S P nokta NET Core e, linkiyle ulaşabilirsiniz. GitHub'da e, kaynak kodları mevcut. Ben şimdi çalışır halini size göstereyim. Şimdi bu ilk etaptaki ilk ana layout'umuz. İşte e, home sayfası. Mesela product. Bunlar ana sayfada olan e, sayfalar. Ana sayfaya bağlı olan sayfalar. Mesela about, service, products gibi. Nested'de bir alt sayfa. Ana sayfası bu şekil görünüyor. Nested main page. Alt sayfaları da kendi içerisinde farklı e, şekilde görüntüleyebiliyoruz. Videomuz e, şimdilik bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.